Selamlar, 8. bölümle devam ediyoruz. Konumuz paging, filtering ve sorting, yani sayfalama, filtreleme ve sıralama şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. Neden gerekli olduğundan bahsedeceğiz bu videoda. Aynı zamanda query parameter üzerinden nasıl bu değerleri alıp işleyebiliriz, bunları sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. TotalCount ve metadata döndürme konusuna da yine bir parantez açarak değiniyor olacağız. Aynı zamanda best practice dediğimiz işte IQueryable neden kullanılmalı, AsNoTracking neden kullanılmalı, bunları da sizlere aktarıyor olacağım. Öncelikle neden gerekli? Gerçek projelerde tabii ki milyonlarca, binlerce, yüz binlerce artık neyse kayıt olabiliyor. Böyle olunca da ne olacak? Siz bütün veriyi tek seferde gönderirseniz aşırı bellek kullanımına sebebiyet verirsiniz. İşte uzun response süresine sebebiyet verirsiniz. Network'te yük oluşturursunuz. Yük artışına sebep olursunuz. UI tarafında listelemede de yavaşlamaya yol açar. Grid'de mesela bir veri basacaksınız diyelim ki. Sizin sorgunuz sonucunda 10.000 tane veri döndü. Şimdi bir kere 10.000 tane veriyi tek seferde dönüyor olmanız bir problem. Bunu UI'ın işlemesi ayrı bir problem. O yüzden ne yapmak lazım? Paging kullanarak bunları sayfalara bölmek lazım. Ekstra filtre yapılacaksa yine API tarafında filtre yapıp daha az veri döndürebiliriz. Bunlar tercih meselesi. Paging, filtering ve sorting yapmamızın temel sebepleri aslında. Bunlara çözüm bulmalıyız. Query parameter üzerinden bunları inceleyelim. Bu isimler istediğiniz isimler olabilir. Yani page dedik, page size dedik, sort dedik, search dedik mesela. Bunlar standart, artık kalıplaşmış kelimeler. Bu nedenle query parameter olarak biz bunları kullanıyoruz. Aşağıda endpoint örneği var. Products üzerinden işte soru işaretini koyduktan sonra and operatörleriyle birlikte ne yapıyoruz? Query parametreleri birleştiriyoruz. Page'i kullandığımız zaman aklımıza şu gelecek. Hangi sayfada olduğunu. İşte page size dediğimiz zaman sayfa başına kaç kayıt var? 10 derseniz ne olur? Her sayfa 10'ar kayıt tutacak demektir. Sort sıralama alanı. Burada örnek olarak 0, 1 vesaire kullananlar da var. Sabit bir tane mesela ilgili endpoint'te alanı sabitliyorlar. Sadece orada sort yapabiliyorsunuz. Atıyorum tarihe göre sort yapıyor gibi. Ama biz bunu biraz daha dinamikleştirelim diye ben dışarıdan mesela almayı uygun gördüm. Price değerini göndereceğiz. Price'ı gönderirken de eğer başında eksi yoksa bunu string olarak alıyoruz sonuçta. Eksi yoksa o zaman artan sırada gönderecektir. Eksi varsa da azalan sırada döndürecektir. Search de tabii ki arama kelimesi. Ürünün adı. Niye ürünün adı diye bir örnek verdim burada. Products zaten ürünlerin endpoint olduğuna göre ürünün adında bir arama yaparsınız. Tabii ki başka alanlarda da arama yapmak istiyorsanız description vesaire olursa orada da bunu aratabilirsiniz arka planda. Yani kullanıcı şunu biliyor olacak. Ben bunun işte başlığında, yani ürünün adında daha doğrusu arama yapıyorum. Description'da arama yapıyorum. Bu kelimeyle diyebilecek böyle varsayımları UI ile el sıkışabilirsiniz dokümanlarda. Tamamen yönetim tarafı size kalmış diyebilirim. TotalCount ve metadata döndürmek. Aslında TotalCount da zaten metadata'ya girmiş oluyor. Bu neden gerekli oluyor? Siz çünkü frontend'e veriyi gönderirseniz frontend paging yapacağı zaman yani hangi sayfanın verisini aldım ben, hangi durumdayım, total count'um kaç gibi değerleri isteyecektir. Yani ihtiyacı olacaktır. Bunu çözümün birkaç yolu var ama en temizi response içerisinde bunu result olarak obje içerisinde property olarak bildiriyor olmak. Total count'u, page'i, page size'ı bildiriyor olmak. Yani page size ne olacak burada? 10 değeri.
TotalCount 50 ise o zaman toplam 5 tane sayfa olabilir diyecek mesela. O zaman sırasıyla işte ikinci page'e basar. Ne yaparsınız siz? Page değerini 2 olarak gönderirsiniz. Page size'ınız zaten 10. Bu sabit. Bunu API'de de sabit diyebilirsiniz. Kullanıcıdan da bunu alabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Total count'u da ne olmuş olacak? 50. Siz 2'yi gönderdiğiniz zaman aslında ondan sonra ve 20'ye kadar olan değerler, 11'den 20'ye kadar olan değerlerin tamamını dönecektir. Böyle şeyler yapabiliriz. Best practice konusuna gelecek olursak eğer IQueryable ve AsNoTracking neden kullanılır? Onları açıklayayım. IQueryable EF Core'un sorguları gecikmeli çalıştırmasını sağlamak için var. Yani siz toList'i çağırana kadar SQL sorgusunu ne yapıyorsunuz? Oluşturmuyorsunuz. Yani DB'ye göndermiyorsunuz daha doğrusu. Böylece filtreleme ve sıralama pipeline şeklinde zincirlenebiliyor. Normalde zaten bizim burada dinamik bir işte sıralama, filtreleme gibi işlemlerde ne yapmak lazım? Sürekli DB'ye gitmeyeceğiz. Burada query.where dediğim zaman ben DB'ye gitmiyorum. Query'yi oluşturuyorum şu an. Niye? Çünkü as queryable olarak bu işaretlenmiş durumda. Repo olarak düşündüğünüz zaman context'te böyle bir metodumun olduğunu düşün. As queryable olarak işaretlenmiş. IQueryable yapısı dönen bir repo metodumun olduğunu düşünün. Siz bu sayede ne yapabilirsiniz? Aslında bu where'i, order by vesaire kullandığınız sürece DB'ye gitmemiş olursunuz. Ne zaman ki toList derseniz o noktada artık DB'ye gidip sorguyu çalıştırmış olacaktır. AsNoTracking ne peki? O da şu: EF Core varsayılan olarak tüm kayıtları Change Tracker ile izler. Şimdi biz update işlemi yapmayacaksak ya da işte CRUD'un diğer işlemleri var ya, delete vesaire, ekleme. O zaman izlemeye gerek yok ki. Yani read only listeleme yapacaksak sadece. O zaman gereksiz yüke de gerek yok. İzlemesin bunları. Ben çektim veriyi. Sadece göstereceğim. İşte bu noktada okuyacağımız durumlarda AsNoTracking'i kullanarak, yani daha doğrusu bunu kullanıp tracking'i kapatarak performans artışı da sağlamış olacağız. Buraya kadar temel bilgiydi. Şimdi gelin uygulama kısmına geçelim. Öncelikle bir dönüş modelimizi, yani result modeli oluşturmamız gerekecektir. Onu oluşturarak başlayalım. Sonra repo'dur vesaire bu şekilde ilerliyor olacağız. Şimdi daha önce ben zaten ne yapmıştım önceki videoda? Product'larla alakalı aslında bir yapı kurgulamıştım. Servisi, reposu vesaire olan. Şimdi burada model klasörümün içerisine geleceğim. New item'la birlikte result diyeceğim. Şöyle bir tane sınıfım olsun. Bundan ben ne yapacağım? Dönüş modelleri oluşturuyor olacağım. Public olarak kalsın. Prop diyorum. Tab dedim. Public olarak yine IEnumerable olarak, tipi de T tipinde olacak tabii ki. Dinamik olacak sonuçta. Dışarıdan da result'ı çağırırken burada dinamik olarak bunu T tipinde gönderiyor olacağım. Buradaki listem ne? Items olarak adlandırıyorum. Aynı şekilde property oluşturacağım integer tipinde. TotalCount içersin. Sonra page içersin. Sonra page size içersin. Bunlar bu objenin property'leri. Aynı şekilde public result dersem burada IEnumerable items alacağım. Niye result dedim? Çünkü ben aslında burada constructor oluşturuyorum. Integer total count diyorum. Integer page diyorum. Integer page size diyorum. Bu değerleri alacağım. Ne yapacağım? Buradaki property'ye eşitliyor olacağım tabii ki. Şöyle aşağıya geldikçe bakın hepsini zaten tamamlayacaktır. Objem hazır. Result objem hazır.
Öncelikle bir repository tarafına gideceğim. Şimdi burada generic repository'm vardı ya benim. Generic repository içerisinde şuraya geliyorum. IEnumerable getAll vardı ya. IQueryable yapmamıştık bunu. GetAll'u bir tane daha kopyalıyorum. GetAll queryable şeklinde bildiriyorum ve bunu da IQueryable yapıyorum. Niye? Direkt DB'ye gitmeyecek. Ne yapacak? Ben toList diyene kadar query'mi oluşturmamı sağlayacak bana. Arayüzü sağlamış olacak. Bu nedenle getAllQueryable olarak bir tane metot oluşturuyorum. Bunun tabii ki concrete dediğimiz gerçek nesne halinde generic repository içerisinde burada oluşturacağım. O yüzden şu kısmı alıp getAll'u şuraya IQueryable olarak bildirirsem T tipinde getAllQueryable ismini buna da verebilirim. Yapacağım şey ne? DbSet üzerinden AsNoTracking ile birlikte aslında ben veriyi çekiyor olacağım. DbSet de zaten buradaki tablonun kendisi. T tipinde tabloyu burada DbSet'e atadık ya. Tablo neyse dışarıdan gönderdiğim model ona karşılık geleceği için. Product ise product olacaktır. AsNoTracking ile birlikte queryable olarak ben bu veriyi alıyorum. Şimdi repo tarafında da yapmam gereken şeyler bunlardı. Servis tarafında ne yapacağım peki? Servise geliyorum. Şurada bir product servisim vardı. Şurada getAll'um vardı ya. Şöyle bir şey yapalım. Public result tipinde bir obje döneceğim. Bu da tabii ki T tipinde alacaktı. Product'ı verirsem o zaman T tipini karşılamış olurum. Get işte paged, filtered, sort şeklinde bir metot yazalım. İsmini şu an çok mantıklı bir şey koyamamış olabilirim. Integer page, integer page size, string option olarak ben burada yani sort'u kullanabilirim. Aynı şekilde string search. Yani bunları zorunlu tutmuyorum kısacası. Bunun iProduct serviste de karşılığının olması lazım. O yüzden bu imzayı buradan kopyalayıp iProduct servise gidersem şuraya yapıştıralım. Tanımlamış olurum. Tekrar Product servise geldim. Yapacağım şey burada artık repo'ya erişmek olacaktır. İşte var query diyelim. Repository nokta get all şöyle queryable'la repo'ya erişiyorum. Artık bu noktadan sonra dışarıdan gelecek değerlere göre işlem yapacağım. Mesela birincisine string is null or empty. Neyi kontrol edeceğim? Search'ü bir kontrol edeyim. Eğer null değilse, yani boş ve null değilse o zaman query'yi çeşitlendiriyorum. Where yapacağım. P dedikten sonra p nokta name üzerinde contains ile örneğin search değerini arayabilirim. Injection vesaire olaylarına da girmiyorum. Oraya takılmayın. Daha sonra devam ediyorum. Query apply sorting diye bir şey tanımlayacağım şimdi burada. Servis metodu. Oraya query ve sort değerini göndereceğim. Apply sorting'i gelin. Bu business metodu gibi bir şey olacak aslında. Burada kullanılacağı için bunu private tanımlayabiliriz. Yani bu servis için de sadece kullanılacak. IQueryable ya da bunu genel bir noktaya alıp oradan da kullanabilirsiniz. Sadece burada kullanmayabilir. Design tamamen size kalmış durumda. Ben burada product'ı göndereceğim. Apply sorting olarak metodumu oluşturuyorum. Dışarıdan alacağı değer ne? Bir kere IQueryable tipinde product Ben şu an query oluşturacağım çünkü. Aynı zamanda string olarak sort değeri. Yine bunu option olarak veriyorum. İçeride onu kontrol edeceğim. String is null or empty sort dedikten sonra return ile birlikte query order by neye göre? P dedikten sonra product'a karşılık gelsin. Böyle bir isimlendirme verelim. ID'ye göre. Benim default yapım ID'ye göre bir order olacak. Bunları bakın RAM'e aldıktan sonra yapmıyoruz. Queryable olduğu için hala ben şurada yaptığım her işlem daha DB'ye gitmemiş bir SQL sorgusunu oluşturmak üzerine inşa ediliyor. Descending dedikten sonra burada da şunu kontrol edeceğim. Sort'un hani artı mı eksi mi olduğu kısmı vardı ya. Eksi ise ne yapacaktım? Azalan yapacaktım. Yani Z'den A'ya gidecekti. Eğer eksi yoksa o zaman da A'dan Z'ye artan bir sırası olacaktı teknik olarak. Start with ne ile başlıyorsa, eksi ile başlıyorsa o zaman bu Z'den A'ya yani azalan bir sıra demektir. Boolean bir değer. Aynı şekilde şöyle yapalım hatta. String property, hangi property'de yapacağım ben bunu? Descending yani üstteki true'ysa, tire ile başlıyorsa o zaman sort substring sort şeklinde one line condition ile birlikte bunu çözebilirim. Çünkü başındaki tireyi benim uçurmam lazım property'yi alabilmem için. Direkt burada return edebilirim aslında. Yine one line olarak düşünürsek. Descending azalan sıramı soru işaretimi koydum. Query'yi o zaman şöyle yap. Order by descending şeklinde ver. Peki neye göre yapacak? Şimdi ID'ye göre yapmayacağım. Burada default bir davranışta bulunmayacağım. Ben burada EF Core'dan gelen property'yi kullanarak aslında düzenliyor olacağım. Object olarak alacak diyorum. E diyorum. E değil. Property olarak düşünebiliriz bunu. Aynı zamanda dışarıdan gelen property'yi de burada ne yapıyorum ben? Dinamik olarak vermiş oluyorum. Aksi durumda ne olacak? Aksi durumda da şu. Yine query ile birlikte order by kullanacağım bu sefer. Artan şekliyle property'yi sıralayacaktır. Şunu alıp buraya eklersem dinamik olarak sıralama işlemini gerçekleştirebilirim. Bu benim aslında bir business metodum diyebilirim. Bunu gelip ben burada zaten kullandım. Burada sıralama işlemini de halletmiş oldum kısacası. Peki başka ne lazım result modelinin içerisine? Bir kere total count lazım. Total count'u da nerede vereceğim? İşte query.count'la verebilirim. Diyeceksiniz ki burada çalışmadı mı bu? Nokta count dedik. Yani bir LINQ sorgusu çalıştırmış gibi olduk. Teknik olarak evet. Aslında siz burada çağırıyorsunuz ama hani select deyip biz SQL cümlelerinde count diyorduk ya mesela. Bu şekilde yaptığınız zaman. İşte bunu çalıştırmış oluyor. O yüzden ek bir yük yok. Neden? Benim total count'a ihtiyacım var. Tüm veriyi çekip gidip oradan count alsam olmaz mı diyeceksiniz. Olmaz. Benim total count'a ihtiyacım var. Yani paging yapıyorsam ben, paging yaptığım zaman gelen listede tüm veri olmayacak ki. Karşı tarafa benim total veriyi verebilmem için mecburen zaten gidiyor olmam lazım. Ama ek bir bu kadar yükü olmayacaktır. Ondan yana korkunuz olmasın. Query skip diyerek bakın burada şöyle bir mantık kullanmamız gerekiyor. Bu internette her yerde olan bir mantık. Page'i bir azaltıyorsunuz ve page size ile çarpıyorsunuz. Skip yani ne kadar veri atlamam gerekiyor. Page mesela 1 gelirse ne olur? 0 olur. 0 ile page size'ı çarptığınız zaman Aslında hiçbir yere atlamamış olursunuz. En başından beri listeye alırsınız. Page 2 gelirse 2'den 1 çıkarttınız, 1 kaldı. Page size değeri 10 sa 10 ile çarpacak bir değerini. 10 çıkacağına göre 10 tane veri atlamış olursunuz. Take ile birlikte de almak istediğiniz veri adedini söylüyorsunuz. Burada da şunu yapacağız tabii ki. Page size kadar veri almak istiyorum. 10 dediysem ben 10 tane veri alacağım. Bu AsNoTracking ile birlikte kullanılabilir. To list diyerek de sorguyu çalıştırıp artık return safhasına gelebilirim. Ne yapacağım? New result objesini product tipinde döndürüyor olacağım. Peki hangi değerleri alacak? Datayı alacak. Tabii böyle değil. Şöyle constructor üzerinden bunu yapmak lazım. Datayı aldık. Total count'u, page değerini, page size değerini gönderebiliriz. Zaten bunlar dışarıdan gelen değerleri olduğu gibi gönderiyoruz. Tamam, o zaman servis katmanı da hazır şu an. Controller tarafına geçebiliriz. Product Controller'a geliyorum. Burada arkadaşlar get all vardı ya. Bunu bir biz modifiye edelim. Query'den alacağım. From query diyorum. Integer olarak bir page değeri alacağım. Default değeri 1 olsun. Daha sonra from query integer page size 10 olsun. String diyorum. Sort null. String diyorum. Search. Dışarıdan alacağım parametreler bunlar. Peki. Şurada ben product service'ten get all'u kullanmıştım ya. Get, paged, filtered, sorted şeklinde servis metodumu kullanacağım. Dışarıdan ne aldım? Page'i alacağım. Page size'ı alacağım. Sort'u alacağım. Search'ı alacağım. Bu kadar teknik olarak baktığımız zaman. Uygulamayı bir kaldıralım ayağa. Postman'i de açalım. Şimdi API Product diye burada daha önce bir endpoint'imiz vardı. Bir kere kaç tane verim var onu bir görmek istiyorum. Göremeyiz. Niye getAll'u metodu manipüle ettik? Şöyle yapalım. Şunu ben bir kopyalıyorum ve geri alıyorum. İki tip olsun. Şimdi multiple uyarısını aldık. Niye? Çünkü bu bunu aslında endpoint route eşleşmesini ayırıcı bir özellik değil. İkisi de get isteği. İkisi de aynı ele alınıyor. Property binding üzerinden birbiriyle bunlar ayrılmamış oluyor haliyle. Farklılaştırmamız gerekecek. Get all filtered şeklinde bir endpoint tanımı yapalım. Şunu da durdurdum. Tekrar geldim buraya. Çağırıyorum. Bizim veri tabanında hiç veri yok muydu ya? Demek ki yokmuş. API Product'ta arkadaşlar ben bunları birkaç tane veri kaydedeyim şimdi. İşte iki stoklu 400 olan kalem olsun. 500 olsun, 3 stok olsun. Bunlar yeterli olacaktır. Şimdi şuraya geliyorum. Product'a bastığım zaman tüm verileri böyle alıyorum. Bundan bir duplicate yapacağım. Bu tarafta ne yapmak lazım? Parametre olarak aslında oluşturuyor olmak lazım. Soru işareti işte page diyeceğim. Onu da şurada params'ta görebiliyorsunuz. Direkt burası zaten yandı. İşte page 1 olsun.
Page size 2 olsun mesela. Çok fazla verimiz yok ya. Sortumuz neye göre olsun? Stock değerine göre olsun. Yanlış bir isim vermiş olmayayım. Ya da biz ona price mı demiştik ya? Örnekte de price demiştik. Price'a göre olsun. Azalan sırada, yani fiyatı fazla olana göre sıralayacaktır. Daha sonra da search olarak da burada ürün adı aratabiliriz. Ancak ben herhangi bir şey aratmayacağım. Bu kadar yeter. Bakalım ne oldu. Biz bunun ismini ne vermiştik? Get all filtered demiştik. Onu da doğru da yazamamışız. Burada price alanını bulamadı diyor. Bu modelle yani alakalı olabilir. DB tarafına hemen bir bakalım. Ünlem miydi? Evet. Database'e geliyorum. My Store DB Products. Tamam, P'si büyük price. Bir de öyle gönderelim. Eğer böyle bir problem varsa ilk harfini büyütürüz yani. Çok da problem değil. Şuraya geliyorum. Bu şekilde kaydediyorum. İlerletelim. Evet, P'si büyük olması gerekiyormuş. Peki istediğimizi aldık mı? TotalCount diyor ki 6. 6 tane ürünüm var diyor senin. Page'in birinci page'tesin, sayfadasın ve page size'ın da 2. Yani ikili ikili gelecek. Aslında tam olarak istediğimi elde ettim. Peki arama yapmak istersem page size'ım 5 olsun. Bu 5 tane değerin içerisinde şunu continue diyelim. Defter de var. Search'te def diye aratsam şu breakpoint'i kaldırıyorum. Bakın, page size'ım 5 ama defter zaten 3 tane item içerdiği için ne yapıyor? 3 tanesini getiriyor haliyle. Page size'ımı da bildiriyor. Birinci sayfada olduğumu söylüyor. Total count'um da 3 tane eleman olduğunu bana söylüyor bu filtre sonucunda. Ki olabilirdi. Def kelimesini içeren 100 tane de veri olabilir. Total count'u 100 görürdük. Ama burada 5 page size verdiğimiz için 5 tane yine veri gelirdi. Sort tarafına baktığımız zaman da azalan sırada price'e göre dediğimiz için de haliyle 300, 200, 100 olarak gördüğünüz gibi sıralamış oldu. Gelin şu price kısmını düzeltelim. Yani ben ilk harfinin büyük olmasını istiyorum. Onu da aradan çıkartmış olalım. Geldim buraya. Apply sorting kısmında şu property var ya. Bu konuyu araştırdım arkadaşlar. Bunun basit bir yolu var mı diye. Yani title case'i buldum. Onun için şunu yapmak lazımmış. Culture info'dan almak lazımmış. Text info olarak bunun üstünden kullanıyoruz. ENAS olarak verebiliriz. DB'dekiler zaten ne olacak? İngilizce olacaktır kolon isimleri. O yüzden text info'dan title case dersek şuradaki sort değeri vardı ya. Bu sort değerini şöyle atayabiliriz. To upper'a da şöyle gerek kalmayacaktır. Bunun sorunu çözmesini bekleriz. İlerliyorum. Sort dedim. Tamam, price yaptı. Şu an istediğim gibi çalışıyor. Dışarıdan P'si küçük olarak girsem de sorun olmayacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.